Toros'un dibinde haçan, ekin ekilmez. Çektiğin çileler gelin, kimseler görmez. Toroslarda duman çökmüş, kar mı yağacak? Çektiğin çileler gelin, kar mı kalacak? Toroslarda duman çökmüş, kar mı yağacak? Çektiğin çileler gelin, kar mı kalacak? Ilgıt ılgıt ılgıt ılgıt, Toros'un yeli. Gelin sen bu günleri göremedin mi? Ilgıt ılgıt ılgıt ılgıt, Toros'un yeli. Gelin sen bu günleri göremedin mi? Toros'un başında haçem, karlar erimez. Attığın çığlığa da gelin, kimseler gelmez. O kanalı parmaklardan çatlamış eller. Gelin sen bu günleri bilemedin mi?
O kınalı parmaklardan çatlamış eller. Gelin sen bu günleri bilemedin mi? Ilgıt ılgıt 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 Toros'un yeli. Gelin sen bu günleri bilemedin mi? Ilgıt ılgıt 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 Toros'un yeli. Gelin sen bu günleri göremedin mi?
Evet, bu güzel eser de e, niye diyeceksin bunu okudun? Ta bu Denizli şeyi, e, bu Antalya, bu şey Toros'un.
Türküsüdür. Dalga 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 dalga.
Evet. Şimdi bunu sevgili Celal abim, bu bir belgeselde bunu okudum. Şu anda bir milyonun üstünde bunu böyle izleyici şeyleri olmuş, tıklamalar ne diyorlarsa.
Ha, evet.
Sevgili e, yine Metin İşgen bunu sözleri değiştirmiş. Artık ne yaptıysa gerçekten güzel bir e, şeydir.
Sözler, evet. Güzel. Çok güzel bir ezgidir bu.
Ezgi ama.
Çok güzel bir ezgi.
Evet, şimdi yavaş yavaş programın sonuna.